Anne.
Oğlum topunu aldı diye dövdün onu ama eli acıdı, yazık değil mi?
Karşı, arkadaşı anladı annem.
Ama yapma anneciğim. O senin arkadaşın.
Bunu yiyeceğim.
Onunla vuracaksın. Ama çok yanlış.
Bak buraya bu yapıyorum.
Hayır ama bir daha kimse seninle oynamaz eğer yaparsan öyle.
Bak bu yaptırdım.
Bir de yerdeki şeyleri, çöpleri bir daha toplama, tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi Yakup'un videosunu çekiyoruz. Sol kolunu da görüyorsunuz ne kadar şiş olduğunu. Hastalığın ismi arteriovenöz malformasyon. Damar fazlalığı var sol tarafında. Gitmediğimiz yer, gitmediğimiz doktor kalmadı. İstanbul'da gitmediğimiz hastane kalmadı. Böyle bir video çekip bir kanal açtık onlara. Ona ve bu kanal üzerinden inşallah bir doktor, ne bileyim bir hastane görür de belki bize yardımcı olurlar diye. Eğer siz de bize destek çıkmak istiyorsanız bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Baba nerede?
Belki sizin vesilenizle de bir doktora, bir hastaneye ulaşabiliriz. 3 senedir gitmediğim hastaneye, gitmediğim doktor kalmadı İstanbul'da. Hatta Kayseri'ye, Ankara'ya da götürdüm.
Şöyle. Şöyle.
Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafını görüyorsunuz.
Sen arkadaş dışarıda.
Diğer koldan hemen hemen daha büyük. Diğer kol gibi iki tane kol.
Sen
Orada mesela bizim bir kolumuzda örneğin 15-20 damar varsa onunkisinde 1000 taneden fazla.
arkadaş gördüm.
Bu damarlar
Demek açık. Uçunu dedim.
sarmaşık ağacı gibi birbirine dolanmış.
Aa. Bunu uçuz. Tamam sen
Bu hastalık da tedavi edilmezse ileride kalp yetmezliğine yol açıyor.
açık şunu. Açık. Baba. Baba.
Tamam gel babanın yanına, gel hele, gel babanın yanına, sonra bakarız.
Ya.
Tamam dur, oraya gitme, orası tehlikeli, orası tehlikeli. Bak. Hadi babayla konuş, hadi bak. Babayla biraz konuş ondan sonra.
Baba.
Tamam babayla biraz konuş.
Bize ya dışarıda.
Ne diyeceksin dışarıda?
Arkadaş lazım bir tane. Bu şunda. Açıksın. Baba.
Düşersin oradan, düşersin ama. Kolunu göster, kolunu göster bir.
Bak.
Tamam bir kol, o diğer kolunu göster. Ha bu kolunu göster.
Bunu.
Evet onu göster, kaldır. Ne olmuş oraya?
Kaldı ya dedim.
Düştün.
Buna. Tadım.
Ha, gördüğünüz gibi işte önce Allah'tan sonra kurban oldum Allah'ım da inşallah bir doktor bir hastane görür de bize geri dönüş yapar.
Kadar seyredem size. Bak seyredem. Tamam. Bak bak.
Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de videomuzu paylaşırsanız ve kanalımıza ne kadar çok abone olursa o kadar iyi. Nereye gitti? Bardak aldın. Sen bardakları ne yapsan? Kule yapacaksın. Hadi kule yap bakalım. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yusuf Yakup Kaçar diye bir kanal açtık onlara. İnşallah bu vesileyle
Kada. Artık.
ne kadar sosyal medyada ne kadar çok yayılsa inşallah o kadar daha çok umutlanırız.
Bak arkadaşlar buna.
Evet.
Şimdi kandı.
Ne oldu?
Kandı başında. Gittim şimdi. Şimdi kaybet.
Ne oldu orada?
Bak. Topuma
Çorabını çıkarma ama hasta olursun. Banyo yaptın, hasta olursun.
Bak. Bak. Tabii hatta alım ben.
Ne yaptın sen?
Hatta.
Hasta olacaksın sen.
Doktora gidecek beni tadaya açı.
Tamam. Hadi kapattım. Hadi bay bay yap. Hadi bay bay yap arkadaşlar.
Baba kadar.
Tamam.